Önce bir böyle poz vereyim. Öksüzler, yetimler. Emrah'ın şarkısını da unuttuk dinlemeye dinle. Bugün mutluyum. Mut'a gittim. Mersin Mut ilçesinde mutluyum. <laughs> Evet. Mutluyum. Mut, muttan alacağım var. Kayısı, elma. Değil mi canım? Perdeleri çek dedim.
Hocam hayırlı yayınlar.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hocam hoş bulduk. Ben bir şey söylemek için aramadım. Borsayla bir şey söylemek için aramadım. Hocam Allah rızası için şu izleyenler bir beğeniye bassın ya. Ya dört yüz otuz beş kişi izliyor, yüz otuz üç kişi. Ya hocam Allah rızası için ya.
Beğeniye basın, ön plana çıksın.
Ya bassınlar hocam. Pür dikkat yayın izliyorum. Ben de öğrenmek istiyorum. Ben borsa bilmiyorum. Ben öğrenmek istiyorum hocam ya. Bir şey söyleyerek girsin. Ben pür dikkat dinliyorum hocam.
Eyvallah, sağ olasın. Oo Yasin abi çok güzel haber. Çok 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 çok. Ne yapalım? Oynayalım mı? Bizim şu beynimiz var ya, şu beynimiz. Şu gördüğünüz kafa vücudumuza, ben ona diyorum ki balkondaki saksı gibi süs değil. Balkonda hani saksı koyarsınız ya, süs niyetine çiçek. Allahu Teala bu beyni, bu kafayı, bu bedene süs olsun diye koymamış. Laqad halaknal insane ahsani takvim. Laqad halaknal insane ahsani takvim. Biz insanı en güzel bir yaratılışla yarattık diyor. In the United States,
United States of America.
one day the teacher say to their children, uh, your homework, please everybody write uh, their dream. Vallahi bu kadar kurabildim.